Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde, yerleşim bölgesinde köşe başı uygun fiyatlı satışa sunulmuş harika 3+1 villa, önü tarla vasıflı. Böyle videoda dönsün göreceksiniz. Önü hemen tarla vasıflı villalar bölgesinde, yerleşim bölgesinde köşe başı gerçekten güzel. Satış fiyatı da bir o kadar güzel. 7 milyon 750 bin TL satış fiyatı olan ve pazarlığı da mevcut gerçekten. Hemen böyle villanın dış bahçe duvarının önünde de güzel bir çamlar dikilmiş. Güzel bir peyzaj düzenlemesi buraya yapılmış. Harika konseptli bir villa. Hemen iç kısmına doğru gelelim. Otopark alanımız mevcut. Güzel konumda bulunuyor. Özel bir muhitte, güzel bir lokasyonda. Çarşı merkezine ortalama 1,5 kilometrelik mesafede. Denize ise de ortalama maksimum 2 kilometrelik bir mesafede söyleyebilirim ben size. Hemen ileride de kurumsal marketler mevcut. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz marketler orada mevcut. A101 Şok, ondan sonra halk marketleri falan mevcut. Yani ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir lokasyonda bir villa. Gerçekten güzel konseptli. Otopark alanımız mevcut. Havuzumuz içerisinde yok. Dilerseniz kendiniz içerisinde küçük bir yerde ileride de havuzunuzu inşa edebilirsiniz. O sizin kendi kullanım alanınıza kalıyor. Görüşünüze kalıyor yani. Kendi nasıl kullanmak isterseniz. Hemen otopark bölümünde gördüğünüz gibi ideal güzel bir otopark alanına sahip olacaksınız. Hemen sağ tarafında güzel böyle yeşillik alanı. Diğer villadan tamamen bağlantınızı kesilmiş, bağımsız bir halde güzel böyle çam ağaçları da dikilmiş, büyümüş. İçerisi gerçekten güzel. Seramik alanlarımız da mevcut. Bahçe duvarlarımız üzerinde demir korkuluklarımız mevcut. İçerisinde ağaçlarımız dikili. Hem bir adet de giriş kapımız ve otopark kapımız bölümlerimiz ayrı. Otopark kapımız hemen diğer tarafta, giriş bölümümüz de buradan. Hemen gelip girdiğimizde burada da hemen sağ tarafında güzel böyle toprak alandan içerisinde çimleri mevcut. Biçilecek çimler bunlar tabi. İçerisinde iki adet yine küçük güzel böyle çam ağaçları mevcut. Dışında gördüğünüz gibi gerçekten havadar köşe başı. Köşe başının fiyatı 7 milyon 750 bin TL. Şu an bu fiyat gerçekten makbul bir fiyat. Efeler bölgesinde şu an en uygun villanın fiyatı bu. 7 milyon 750 bin TL pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatı. Hemen girdiğimizde bizi mutfak ve salon alanımız karşılıyor gerçekten. Hemen biz kapı bölümünden girdiğimiz için mutfaktan başlayalım. Kapıdan içeri girdiğimizde bizi güzel kullanışlı, güzel tatlı bir mutfak alanımız karşılıyor. Hemen geldiğimizde bulaşık makinesi bölümümüz, içerisinde güzel bir adet penceresi bırakılmış. Hemen böyle sürgülü sistemle otomatik panjur sistemi de mevcut. İçerisinden böyle bahçe alanına açılır bir penceremiz var. Set üstü, davlumbaz, fırınımız, mikrodalga, buzdolabı alanları içerisinde mevcut. Siyah ve beyaz renk tonlarıyla tasarlanmış, harika dekore edilmiş bir mutfak alanı. İçi gerçekten geniş, güzel. Hemen gelelim salon alanına. Bizi güzel, ideal bir salon alanımızda karşılıyor. Bir adet penceremiz bulunuyor. Bir adet hemen karşında Güzel bir sürgülü kapımız mevcut. Buradan böyle açılır kapanır. Önünde böyle güzel bir masa indirdiğinizde verandanıza zamanınızın bahçede geçebileceğiniz güzel alanınız da var. Burada televizyon sistemini istersen bu tarafa kurabilirsiniz. İsterseniz de karşıya kurabilirsiniz. TV sistemleri çekilmiş tesisattı. Doğalgaz sistem tesisatları da hazır. Doğalgaz sisteme geldiğinde getirip taktırabilirsiniz. Bütün tesisatları hazır. Hemen merdiven altında da bir lavabo ve WC alanı. Güzel küçük seramiklerden tasarlanmış iç konsepti. Bir de çamaşır makinesi bölümümüz de tam karşınıza bulunuyor. Hemen gelin üst kata doğru gidelim. İçi gerçekten güzel tasarlanmış. Geniş, kullanışlı merdivenlere sahip olacaksınız. Korkulukları da mevcut. Gerçekten merdivenleri 1 metrenin üstünde. 1 metre 20 santim ortalama genişliği var merdivenlerde. Rahat, güzel, kullanışlı merdivenler olacak. Hemen gelin. Elektrik abonemiz yok. Bazı yerler karanlık çıkabilir. Abonelik alındığından sonra elektriğiniz açılacak tabii içinde. Hemen gelelim üst katta bulunan güzel ebeveyn banyolu ebeveyn odamıza. Gerçekten güzel bir adet Fransız balkonumuz mevcut. Parke zeminli güzel böyle iki adet üzerinde yatak aydınlatmalarımıza güzel tasarlanmış spot aydınlatmaları mevcut. LED aydınlatmalarda bir o şekilde gerçekten güzel, geniş, büyük bir odanız mevcut. Burada da güzel tatlı bir ebeveyn banyosu ve WC alanınız mevcut. Güzel böyle renk, ahşap renk tonlarında seramikler kullanılmış. Havalandırma penceremiz mevcut. Bir adet böyle küçük bir sabit cam, WC ve lavabo alanı. Ebeveyn banyosu, yani ideal kullanışlı ve ebeveyn banyosuna sahip olacaksınız gerçekten güzel. Hemen gelelim bir diğer odamıza. Buraya da geldiğimizde gerçekten güzel bir oda alanı bizi karşılıyor. İdeal büyüklükte yatak başlıklarımız şu şekilde düşünüldüğünde sağ tarafa gardırobunuzu yerleştirirseniz burada da güzel böyle hemen üçgen tarzında iki köşesi köşe başı böyle sabit camlar kullanılmış. Gerçekten güzel. Böyle önü de açık ya. Yerleşim alanları da var. Güzel bir manzarası var. Dışarıdan içerisi gözükmüyor. İçeriden dışarısı gözükecek şekilde camlarımız ayarlanmış. Burada da güzel bir balkon alanı bizi karşılıyor. Gerçekten güzel. İçinde 3-4 kişinin zaman geçebileceği bir balkon. Cam korkulukları mevcut. Köşe başı olduğu için iki tarafı da açık. Gerçekten güzel. İçi havadar muhteşem bir villa. Buradan da önü yine açık tarla vasıfı olduğu için içi sürekli havadar ve güzel. Hemen gelelim ortak kullanım olan banyo ve WC. İçi biraz karanlık çıkabilir. Gerçekten duşakabinin içerisi geniş ve güzel kullanışlı. Ahşap renk tonlarında seramikler. Hemen duşakabinin içinden çıktığımızda güzel büyük seramik gri renk tonlarında harika bir seramik güzel çalışması yapılmış. WC ve lavabo bölümü dolapları da mevcut. Güzel. Hemen gelelim en üst kata doğru çıkalım. Güzel bölüme. Teras alanımız da mevcut villamıza gerçekten. Üstü kapatılmış. Hiçbir evrak eksikliği mevcut değil. İskanı alınmış. Tüm evrakları hazır bir şekilde size teslim edilecek şekilde hazır. Buraya da gelelim. Burada da güzel bir sabit cam kullanmış duşakabin için. Yerine burada havalandırma penceremiz mevcut. Üç başlığımız içerisine aynı şekilde ahşap renginde seramikler. Hemen duşakabinin dışında da güzel seramikler kullanılmış. İdeal güzel kullanabileceğiniz bir alan. Bu genellikle bu odaya karşılık oluyor. Hemen üst katta bulunan tek bir odamız. Gerçekten çok büyük içi.
Hemen gördüğünüz gibi spot aydınlatmalarımız, yatak başlıklarında aydınlatmalarımız. Yatak başlıklarının şu şekilde geldiğinde sağ tarafa gardırobunuzu, sol tarafım yine açık, köşe başı olduğu için burada da güzel bir doğa ve yapıların önü açık arazi, zeytinlik olan manzarası var. İçi havadar, gerçekten içerisi bunaltmayacak bir yapı bu. Hemen gelelim. Buradan da gördüğünüz gibi sürgülü kapıyla teras alanına açılıyor ama biz buradan çıkmayacağız. Çünkü burada şöyle söyleyeyim ben size, birçok teras alanından bazen odalardan çıkıyor. Bu güzel bir düşünce değil. Oda dışındaki teraslara çıkış olduğu zaman odada dinlenme süresi olduğunda en azından kimseyi rahatsız etmeden teras alanına açılır bir kapınızın olması daha güzel ve düşünceli yapılması. Hemen geldiğimizde üstü kapatılmış teras alanımız mevcut. İçinde spot aydınlatmalarla ışıklandırılmış güzel <clears throat> bir teras korkuluklarımız camdan yapılmış. Antrasit renk korkulukları da mevcut. İçerisi geniş, güzel. Dilerseniz kendiniz burayı kış bahçesine de çevirebilirsiniz. Gerçekten önünü de gördüğünüz gibi açık. Yapılaşmanın bulunduğu bölgede, villalar bölgesinde gerçekten özel ve güzel bir lokasyonda bulunuyor. Şu an Efeler bölgesinin en uygun satış fiyatına sahip villa ve güzel işçilikle konseptlendirilmiş 3+1 ebeveyn banyosu olan otopark alanı, bahçesi gerçekten güzel, kullanışlı bir mutfak alanı, salonu, her alanı gerçekten kullanabileceğiniz rahat, havadar, içi temiz, güzel böyle bunaltmayacağınız güzel bir villa. Satış fiyatı 7 milyon 750 bin TL, pazarlığı mevcut olan bir satış fiyatı diyorum şimdiden. Alısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.